Arkadaşlar hepinize merhaba. <laughs> Ne?
Bir tane limon aldım. Bir tane limon alıyor.
Ne yapıyor? Limon mu? Ne? Ne o? Kapat kapat. Ay havlu dışarıda kalsın. Gel gel. Mama alacağız biz, gel.
Anne de.
Gel. Köpek dışarıda kaldı. Evet merhaba Melek.
Mama.
Hepinize merhaba.
Anne mama.
Mama?
Mama.
Mama ne istiyorsun sen? <laughs> Bu mu oldu? <laughs> Atma. Melek al onu.
8 lira.
Al onu. Domatesle işimiz yok.
Var, ben yarın domates koyacağım.
Hadi. Gel. Koy onları buraya. Koy onları buraya koy. Gel.
Çok
Atma. Atma. <laughs> Atma. Çöp değil o. Atma. Getir buraya koy. Git bir tane araba alır mısın Melek? Oo, bum. Çöp değil o. Buraya koy. Gel. Gel. Aa, gitti. Alma başka. Hayır çöp değil o. Hayır hayır kızarlar bize. Olmaz olmaz. Hadi bin Melek, Melek bunu bindirelim mi arabaya? Yok yok kızarlar. Yaparlar bize. Olmaz. Gel.
Ah domates
Aa, gel buraya. Heh. Gel. Baby evet baby. Gel.
Bebek diyorsun.
Gel burada abur cuburlara gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Mamayı.
Bunu aldım yani.
Evet tamam mamayı.
Paketten çıkaralım.
Mamayı aferin. Doma evet o doma. Su evet o da su. Su evet. Su mu içeceksin? Gel. Su içeceksin. Bir tane su açsana Melek.
Ama açılmıyorsa ya.
Açılıyor bunlar açılıyor.
Tekli su açılar.
Al tekli. Al bunu aç içsin. Al. Açabilecek misin? Suyun burada aldık. Evet arkadaşlar. A101 markette abur cubur alışverişindeyiz.
Buldum.
Hadi gidiyoruz gel bu tarafa. Gel. Gel gidiyoruz bu tarafa. Hadi sür sen sür. Sen sür aferin.
Ama aferin.
<laughs> Gel.
Sen nereye gideceğini biliyor musun sen?
Gel burada abur cuburlar gel.
Hadi. Ben bunu alsak mı?
Ne o?
Merak ettim.
Ne o?
Ya bunları videolara koyuyorlar.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Başka haberim var.
Marshmallow. Ne yapacaksın marshmallow'u?
Yiyeceğim.
Hadi al bakalım.
Yiyeceğim. Nereden
Evet okul için alacağın abur. Nereye gidiyorsun sen Vural Efe? <laughs>
Burası da yok. Neresi?
Gel bu tarafa gel tamam. Buradan alacağın başka bir şey yok mu? Sadece onu mu aldın yani? Okula onu mu koyacaksın sen?
Şey benim.
Hadi geç bakalım. Bu tarafa sür, bu tarafa sür. Evet Meleğe okula koyması için.
Bir şöyle tek satmıyor akrak. Alayım abi ya.
Al ne alacaksan al hadi.
Kantinde 5 lira aldım. Elif kuş cebime bedava.
Al. Yavaş at kırılmasın. Niye öyle atıyorsun? Benim o istiyordum. Bak şunlar değil mi benim o işte?
Tekli değil ya.
Lokmalık diyor bak şurada.
Lokmalık.
E tamam benim o gibi işte o da.
Bilmedim. Değil.
İlla ondan mı olması lazım? İlla benim o mu olması lazım?
Abi benim beslenmem bana.
Evet bir çikolata alıyoruz. Al bakalım.
Bundan arıyorum da. Ay şey var mı?
Ne? Koy içine.
Aha olmaz.
Evet gidiyoruz, gidiyoruz.
Sen Cino çok seviyorsun, alacak mısın?
Yok hayır Cino istemiyorum şu an. Al hadi şu hoşbeşlerden al.
Adana da olur. Boş ver
Evde fındıklısı var.
Jelibon alacağım.
Jelibon ne yapacaksın okulda? <laughs> Nereye gidiyorsun sen ya adam? Nereye sürüyorsun arabayı? O neydi aldın?
Yok bir şey değil ya.
Bakabilir miyiz neydi o?
Bir şey değil ya.
Bu ne?
Hamburger. Ekmek. Yok yok pis pis böcek o böcek.
O gel. Gel sen arabanı sürer misin? Arabayı sür. Hadi gel. Al al al. Al buydu işte. Hı. Gel.
Hamburgere bak. Ben bundan iki tane alayım, bir tanesini ortaya
Sen de gel buraya oturacaksın mı? Gel. Sığabilir misin? Sen buraya bineceksin mi Vural Efe?
Pis pis ay böcek o. Böcekleri gördün mü?
Vural Efe buraya bineceksin mi? Gel buraya bindirelim seni. He, sen süreceksin. Tamam sür hadi. Sür. Başka ne istiyorsun? Hı? Ne yapacaksın şeftali? Okula mı koyacaksın? Al iki tane al hadi. Üç tane al. Seç poşete koy.
Bir tane yeter bana.
Wow, o neymiş? <laughs> Neymiş o? Doma. Ha. Doma değil o, doma değil. Hayır. Soğan bu soğan. Olmaz soğan.
Ben doma aldım.
Kızım o poşet yırtık ama.
Ne? Neresi?
Bak bu yırtık işte.
Orası tutacak yer değil.
Kesik yırtık tutacak yer değil. Bak buradan al bir poşet al.
Bu bir can.
Kopar bunu. Kopar oradan.
Allah aşkına. Tamam.
Kopar ve aç. Dur sürme, nereye gidiyorsun? Gel nereye gidiyorsun? <laughs> Dur. Uf olacaksın. Gel. Aa, ne var orada? Ne gördün? Koy kızım onu da buraya. Koy poşetin içine.
Bağlama.
Sepete. Bağlamana gerek yok. Koy. Evet arkadaşlar daha önceki videolarımızda yine <laughs> hemen açıldı.
Mükemmel bağladım.
Yine yırttım poşeti ha. Nasıl yırttıysan yırtıldı poşet. Poşet yırtıldı. Nereye gidiyorsun hadi. Aburcubur alışverişi Vural Efe'nin araba gezdirme alışverişi oldu. Ne oldu böyle? Vural Efe araba gezdiriyor sadece. Nereye gidiyorsun sen?
Bunu istiyorum.
Kızım okulla alakalı hiçbir şey almıyorsun. Hep jelibon saçma sapan şeyler aldın ama.
Alacağım alacağım. Şunu bırakasım geldi. O parayı buna vermem lazım. Çok güzel. Öyle.
Ama lütfen.
Evet.
Hadi sürmeye devam et. Vural Efe'yi oraya oturttuk arkadaşlar. Ne alıyorsun? Ne istiyorsun ha?
Dilimi.
Süt dilimi al hadi. Pingu'yu de seviyordun sen. İstersen Pingu'yu da al. He, süt mü?
Ah, öksürdü yine.
Ay bu da soğuk değil. Biraz ılısın açarım.
Vural Efe biraz hasta arkadaşlar.
Bulaştırdım.
Evet. Süt de <laughs> aldın mı sütlerini?
Ben iyileştim de buranın hasta oldu.
Birer tane mi alacaksın? Sadece yarın mı koyacağım? Heh.
Alayım mı? İki tane mi alayım?
Birer tane daha. Heh. Heh. Ne? Hadi alıyor, Melek alıyor sana da. Abla alıyor.
Tamam ben sana da aldım.
Ver bir tanesini ona, ver bir tanesini.
Süt
Hatta aç, yiyecek mi bakalım.
Mama ama parasını verme.
Parasını geçiririz oradan.
Dur sakin ol tamam.
Tamam, onlar orada kalsın. Sür hadi.
Ah kıyamam ama mıncıklama.
Sür. Hadi sür, gidiyoruz. Sür Melek.
Dersen olmaz ablacığım.
Burada alacağım başka abur cubur yok mu?
Ben süreyim. Ya.
Hı. Ne arıyorsun başka?
Hadi. Biraz var mı diye baktım da hiçbir şey yok.
Hı? Ne?
Abur cubur var mı diye baktım da hiçbir şey yokmuş.
Abur cubur var mı? Ya orada bir raf dolusu abur cubur var. Neden beğenmedin hiçbirisini? Ha?
<laughs> Onları canım istemiyor.
<laughs> Nasıl canın istemiyor? Canın ne istiyor? Yani şuna bak, burada bir raf dolusu abur cubur var. Gel buraya. Gel bakalım. Gel bakalım. Bak burada bir raf dolusu bir sürü abur cuburlar var hep.
Hepsi kötü.
Kötü mü bunlar?
Ama yıkamıyor.
Bunları bulamayan çocuklar var biliyorsun değil mi? Hepsine kötü diyorsun ve beğenmiyorsun.
Ama yani öyle.
Ha? Yani
<laughs> Haklı.
gerçekten bu yaptığın büyük bir terbiyesizlik bence sanırım.
Ama bu benim sevmediğim şey.
Ne senin sevmediğin şeyler?
Bilmiyorum, çok sevmiyorum. Mesela ben bu
Ha, fu mu içeceksin? Sen fu mu içeceksin yine? Şu ne, niye bunu almıyorsun?
Ne bak?
Lokmalık niye almıyorsun? Bak Cino var.
Hiç isim yok.
Aynısı. E niye aynısı?
Ben korkuyorum ya tadı kötüsü.
Bir tadın, hayır kötü değildir bence. Alalım bir tane. Cino alalım.
<laughs>
Cino al. Cino'yu seviyorsun sen.
Evet ben sevemedim.
E niye almıyorsun? Çünkü hiç bakmadın. Jelibon almaktan hiç abur cubura bakmadın.
Ya baba o kadar gitme oğlum. Arkadaşlar
Koy bunları buraya koyuyoruz. Buraya Vural Efe, buraya.
Onlar elinde kalsın.
Hı.
Ağlarlar.
Hı. Hı, onları oraya koydun. Bakalım bak, Halley var istersen.
Satış sitesini fark ettin mi?
Paket Halley var.
Baba satış sitesini fark ettin mi?
Evet.
Hepsinin sonu 99 veya 50 lira.
Evet. Evet. Halley var, ister misin?
<laughs> Tamam babaş.
Hı? Halley'i de koyduk. Başka istediğim bir şey var mı?
Buraya çubuk alalım.
Evet, çubuk kraker al.
Sade.
Bak ben bunu çok seviyorum. Ben de kendime bunu alıyorum.
Tamam.
Doma doma mı o? Ne o? Ne o? Mama mı mama?
Her şey doma arkadaşlar bizim için.
Bizim için her şey doma, evet. Hayır yeme, ısırma şimdi, hayır.
Mama.
Mama sonra.
Tamam sonra. Ah, dur dur sakin ol.
Sonra. Şşt, şşt, sonra. Şu çubuk krakerin büyüğünden de alır mısın?
Sakin. Büyüğünden aldım zaten.
Büyüğünden mi aldın? Tamam. Tamam, ben küçüğü sanmıştım. Evet arkadaşlar, aldığımız abur cuburlar bunlar. Melek Hanım okula koyacakmış bu abur cuburlarını. Siz de videomuzu buraya kadar izlediyseniz like koyup kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha buradayız. <laughs> Domo ne o ne?
Yeme yeme şimdi. Hep ezdin hep ezdin domu.
Mama mı?
Ver onlara. Heh, o onun olsun. Tamam.
Bu senin.
Açar mısın onu? Aç yesin.
Açın.
Aç, açın tabii. Aç onu diyor. Aç onu.
Al küçük bir ya.
Ah, ısır bakayım am yap. <laughs> Abi, evet abi var orada. Beğendin mi sen?
Kuş.
Koştu gitti. Evet gitti. Koştu. Ha?
Kuşu.
Koştu evet. Yiyecek misin sen? Niye bakayım, beğendin mi? Evet küçük ısırıyorsun. Çok beğenmedin sanırım. Çok beğendin.
Dokuz lira mı sana?
<laughs> Koşma koşma sen bu arabada kal, koşma.
Kuşu.
Sen bu da koşacakmış arkadaşlar. Vural Efe de koşacakmış. Tamam mı? Bitti mi alacakların? Başka istediğin bir şey var mı? Sütün falan var zaten koyduğun. Alacak mısın?
Ben kartlısını aldım zaten.
Tamam. Kaprisan aldın. Tamam. Evet arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Şu an videomuzun sonuna geldik. Artık kasaya gidip ödememizi yapacağız.
Aa.
Siz de videomuza like koyup kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, ağlıyor mu orada? Ağlıyor mu? Evet.
Herkes söylemişsin de
Bay bay yap Vural Efe. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Hoşça kalın. <laughs>